Da böyle de değerlerimize sahip çıktığı için teşekkür ediyorum aslında.
Evet, ben de herkesi selamlıyorum. Bu akşam hem çok kıymetli öğrencilerimizle, hem Erbaa'daki paydaşlarımızla, hem hocalarımızla, misafirlerimizle bugün çok önemli misafirlerimizi hepimiz ev sahibi olarak ağırlıyoruz. Samsun'dan aşıklarımız, kıymetli hocam, Yavuz hocam ve özellikle Kazakistan'dan gelen hocalarımıza, aşıklarımıza ben hem Erbaalar adına hem öğrencilerimiz adına hem de bu kültürü yaşattıkları için, devam ettirdikleri için bu akşam bizi bir Altay dağlarına çıkarıp bir Mostar'ın köprüsünün dibine, o suyun serinliğine götürdükleri için ben de sizler adına teşekkür ediyorum. Hem de tekrardan hoş geldiniz diyorum. Tabii ben de o kadar mutlu oldum ki açıkçası. Ne için? Dedem Korkut'un bize öğütlerinden, işte hocam nasihatlerinden de bahsetti. Orada işte Kırgızlardan, farklı bir boydan, Oğuzlardan, Kazaklardan vesaire hepsinden bahsederken bize de öyle güzel bir şey nasip oldu ki Kazakistan'dan misafirimiz, burada Oğuz'un boylarından, Anadolu'dan bizler Kırgız çadırının içerisinde aslında hep beraber şu anda Turan'ı yaşıyoruz. Ben de o yüzden o kadar aslında mutlu oldum ki şükürler olsun diyorum. İnşallah yine az önce kıymetli Kazakistan'dan gelen Bekarıs hocamız da bahsetti. Az önce Aşık Obalı aşığımız da bahsetti. Türk'ün olduğu yerde adalet olur, mutluluk olur, güven olur. İnşallah bizlerin dünyada bu şu anki otağın içerisindeki o hepimizin gözündeki mutluluk gibi, huzur gibi inşallah hepimiz Türk milleti olarak Turan ülküsüyle inşallah dünyaya huzuru, mutluluğu inşallah hep beraber getiririz diye ümit ediyorum, dua ediyorum. İnşallah bütün mazlumların biz kurtarıcısı oluruz. İnşallah Filistin'deki kardeşlerimizin, Doğu Türkistan'daki soydaşlarımızın inşallah kurtulmasına bizler vesile oluruz. Bizler nasıl vesile oluruz? Kültürümüzü ayakta tutarak, benliğimizi koruyarak, biz olarak, az önce de bahsetti ya aşığımız, biz olarak, biz kalarak aslında bunu başarırız. Ancak bu şekilde bu işin üstesinden geliriz. Az önce kıymetli hocamız da cümlenin içerisinde geçirdi. Aile haftası diye. Aile olmak, kültürümüzü yaşatmak, kim ne derse desin, babaannemizden öğrendiğimiz, dedemizden öğrendiğimiz, mahallemizden öğrendiğimiz, Dedem Korkut gibi bizim edebiyatımızın önde gelenlerinden öğrendiğimiz nasihatler, emin olun, bizi biz yapan, bizi ayakta tutan, bizi geleceğe taşıyan unsurlar bunlar. İnşallah kaybetmeyiz. Aile kavramını da, kültürümüzü de ve kardeşlerimizi de unutmayız. Ben yani birazcık böyle zaman geçti ama ben böyle güzel vakit geçirdiğimizi düşünerek birkaç yorumda bulunmak istiyorum müsaade ederseniz. Biz geçen sene Ercan hocamızın da vesilesiyle Türkav'la beraber ilçe başkanımız ve Erbaa'dan hocalarımızla Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan'a gittik. Orada bir hafta 7-8 gün vakit geçirdik. Şimdi bazen bize geldiğimizde soruyorlar. İşte ya nasıl oralar veyahut da nasıl yaklaşıyorlar, ne düşünüyorlar vesaire diye. Şimdi ben de diyorum ki şöyle bir hep beraber düşünelim. Bir evde oturuyoruz. Yan komşumuz Hristiyan ve bizim akrabamız değil, soydaşımız değil. Ama her sabah eve girerken, işte evden çıkarken, akşam eve girerken komşumuzu görüyoruz. İşte bize selam veriyor. İyi günümüz oluyor, yanımıza geliyor. Canımız sıkkın oluyor, yanımızda oluyor. Ama bizi sevmediğini de biliyoruz belki. İçten içe bu komşu bizi kıskanıyor falan da diye de düşünebiliriz. Ama bir tane de akrabamız var. İki mahalle ötede. Ama ne bayramda görüşüyoruz, ne seyranda görüşüyoruz. Ama akraba. Ne sabah çıkarken görüyorum, ne akşam eve girerken görüyorum.
Ama akraba adı. Şimdi bize deseler ki işte bu komşun nasıl? Ben iyi derim. Ben ondan yani beni ne kadar sevmediğini bilsem de bir zararını görmedim derim. Bunu şuraya bağlayacağım. Bugün Bekaris hocamızın buraya gelmesi, ortak kültürümüzden oradan birisinin gelip de burada bahsetmesi, aslında biz şu anda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz öbür mahalledeki akrabamızla artık gidiş geliş yapmaya başladık. 91'de özellikle Sovyet Rusya'nın dağılmasından sonra aslında biz bir öteki mahalledeki akrabamızla buluşamıyorduk, görüşemiyorduk. Şimdi artık buluşmaya başladık. Artık Erbaa'da böyle bir Erbaa'nın bir uç noktasında, bir rekreasyon alanının içerisinde bir çadırda şu anda soydaşımız, akrabamız olarak gördüğümüz kişiyle artık yan yanayız. Ortak duygulardan bahsediyoruz. Atamız Göktürk'ten bahsediyoruz. O açıdan benim naçizane bir arkadaşınız olarak, bir belediye başkanı olarak da burada şu an olanlara naçizane bir tavsiyem, beklentim, isteğim. Akrabamıza gelip gitmezsek bağlarımız kopar. O orada başka dombrayla başka türkü çağırır. Biz burada sazımızla başka türkü çağırırız. Biz aynı sahnede dombra ve sazla aynı türküyü, aynı duyguları paylaşmamız lazım. Birbirimize gidip gelmemiz lazım. Ve artık hani son olarak şunu söyleyeyim. Artık ben öyle diyorum. Kendime de öyle bir yön tayin ettim açıkçası. Artık böyle güneşin battığı medeniyetten ziyade güneşin doğduğu tarafa yönümüzü dönüp artık akrabalık ilişkilerimizi yaşattığımız, farklı bir boyuta taşıdığımız, Türk Devletleri Teşkilatı'nın da inşallah yapacağı çalışmalarla inşallah bu bağların daha da güçlendiği, inşallah Turan'ın kapısının aralandığı bir süreci hep beraber yaşarız diyorum. Bütün katılımcılara, gelenlere, hocalarıma, aşıklarımıza, özellikle Kazakistan'dan gelen hocamıza ben teşekkür ediyorum. Burada benim ilköğretimdeki 4. ve 5. sınıftaki Aşık Hosani diyorlar değil mi hocam size de? Aşık yine hocamız da. Mehmet hocam da bu akşam benim ilkokul öğretmenim. O da burada. Ben hepinize vakit ayırıp geldiğiniz için, bu akşamı bizimle paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Şurada bir hanım kızım dikkatimi çekti de. Senin memleketin neresi?
Önce gençler mi?
Bunda bir Orta Asya tipi var. Acaba sürpriz oldu, o da Kırgızistan'dan mı geldi? Giresun'un ortasından. Çepnilerden değil mi? Çepni mi? Giresun hangi ilçesi? Görele mi?
Merkez.
Merkez. Ama bak hocam da senin burada hemşerin. Aşık Yavuz da Görele'den.
Görele'nin mi var?
Giresun'da. Parça parça. Ben de deseniz daha iyi olur, ona bakarız.
Buradayız hocam.
Sana mı bakıyorsun? Yakından da olabilir. Evet, teşekkür ediyorum.
Hocam biz de görebilir miyiz? Tabii tabii.